Kuzey Gündemi'ne hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konusu Rusya. Rusya'nın iç politikasında neler oluyor? Birkaç aydır söylediğimiz Rusya'daki siyasi reform süreci ne anlama geliyor ve özellikle de bunun ana halkası olan halk oylaması. Yani yirmi beş Haziran'da başlayıp bir Temmuz'da sonuçlanacak olan bu oylama süreci nedir? Ne oylanıyor? Hangi maddeler gündemde ve bir Temmuz'dan sonra ne tür sonuçlarla karşılaşabilir Rusya ve dünya bu Rusya'daki anayasal oylama süreciyle ilgili bunları ele alacağız. Yine her zamanki gibi Rusça ve Türkçe yazılanlardan e, örnekler vereceğiz ve bir uzmanla konuşacağız. Önce e, bu yazılanlar demişken önce Rus basınından, Rusça yazılanlardan bakalım. Carnegie Rus sitesinde bir ilginç yazı çıktı. Bu e, anayasa oylama süreci bildiğiniz gibi daha önceki programlarda da birkaç kez vermiştik. Pandemi nedeniyle ertelendi. İki aydan fazla ertelendi. Bu iki ayın e, Putin'in aleyhine gelişeceği çok fazla şey e, olabileceği, çok fazla şeyi değiştirebileceği söylendi. Hatta iki ay değil de altı ay olsa, bir yıl olsa iktidar çok daha zor durumda kalabilir. Kremlin'in çok aleyhine olur türünden yorumlar yapıldı. Zaten iktidar da belki bunların da etkisiyle kısa süre içinde bu pandemi henüz sonuçlanmamışken bu oylamayı yaptırma yoluna gitti. Bütün bunları değerlendiren ve bu arada iktidarın başarılı, akıllıca hamlelerini değerlendiren bir yazı çıktı Carnegie Rus sitesinde. Öncelikle o yazıya bir göz atalım.
Karantina ve anayasa yazının e, ilk başlığı bu. İkincisi de Carnegie Rus sitesindeki yazının e, karantina şartları, salgın, toplumun anayasal değişikliklerle ilgili yaklaşımını nasıl değiştirdi? Denis Volkov'un yazdığı yazının başlangıcında iki aydan fazla bir erteleme olduğunu bu salgından dolayı ve bu dönemde iktidarın toplumdaki e, görüşlerin değişmesini izlediğini söylüyor. Görüşler sonuç olarak nasıl değişti? İktidar bunları nasıl e, kullandı? E, onu aktarıyor. Bir kere anayasanın değişmesi konusunda toplumun çoğunluğunun bir ortak kanısı var gibi. Dörtte üçü Rusya toplumunun anayasa değişmeli, değiştirilebilir kanısında. yüzde on beş on altı gibi anayasayı değiştirilmemelidir görüşünü savunuyor. Bu arada toplumun üçte biri de değiştir ya da değiştirme, anayasa nasıl olursa olsun iktidar istediği gibi bunu görmezden gelebilir şartları geldiğinde diyor. Ee, insanların çoğu açısından esas konu sosyoekonomik şartlar. Yani e, ücretler, e, emekli aylıkları, e, sosyal garantiler, buna öncelik veriyorlar. Putin de zaten başından beri bu konuyu daha çok öne çıkıyordu, çıkarıyordu. E, şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor diyebiliriz yazıdaki e, kanıya göre.
Varsın iktidar siyasi reformu istediği gibi yapsın anayasa yardımıyla. Ama esas önemli olan bu arada bize sosyal güvenceleri daha güçlü bir hale getirsin, ekonomik şartlarımızı düzeltsin, toplumdaki kanı bu. E, toplumun önemli bir bölümünde bütün bunlar Putin'in çıkarı için, onun için özel olarak onun için yapılıyor görüşü var. Toplumun aşağı yukarı yarısı, öbür yarısı da yok hayır bu toplumun yararı içindir diyor. Özellikle sıfırlanma konusundan sonra, yani Putin'in iktidar süresinin sıfırlanıp yeniden aday olmasının sağlanması konusunda da toplum Şubat'tan itibaren aşağı yukarı tam ikiye bölünmüş durumda ortadan. Kim destekliyor iktidarı? Özellikle yaşlı kuşak, emekliler, küçük kentlerin ve kırsal alanların e, yaşayanları e, ve biraz daha zengin, durumu, ekonomik durumu biraz daha iyi olanlar ve e, enformasyon kaynağı olarak, bilgi kaynağı olarak özellikle televizyondan yararlananlar. Şimdi karşı olanlar da e, büyük kentler, gençler, e, daha e, eğitimli kesimler, internet kullanan daha fazla kesimler ve yoksul olanlar. Putin'in e, popülaritesinin düştüğü ortada son iki üç yıl içinde, bu da vurgulanıyor yazıda. Ama bu arada karantina sürecini iktidarın iyi geçirdiği söyleniyor. Başarılı bir reklam kampanyası, özellikle medya, televizyon başta, sokaklardaki ve internetteki kampanyalarla sosyal konular öne çıkarılmış durumda. Bir de bazı biraz hedef şaşırtan, dikkat dağıtan şeyler de olmadı değil. Örneğin YouTube'un kendi kararıyla e, YouTube'dan çıkardığı bir e, şeyden bahsediyor. Tanıtım reklamından veya bir reklamdan, siyasi reklamdan. Bu reklamda e, eşcinsel çiftler e, çocukları evlat ediniyorlar Rusya'da. Buna karşı bir mesaj veriliyor. Bir başka e, benzeri bir e, içerikte de e, saç şekli diyelim e, Trump'a benzeyen bir Amerikalı bir kedi. Aa, Rusya'da hayvan şartları, hayvanların yaşama şartları, hakları ne kadar iyi diyerek Rusya'ya göçme hazırlığı içinde böyle şeyler de, reklam malzemeleri de kullanıldı. Muhalefet nasıl? Muhalefet bölünmüş durumda ve zayıf. Özellikle karantina şartlarında gösteri yasakları vesaire de bunu bu sonucu doğurdu. Sağdan sola işte Navalny'den komünistlere kadar ortak bir tutum belirleyememiş durumdalar. Kimisi boykot diyor, kimisi internetten protesto edelim diyor, kimisi de boykot etmeyelim, gidelim oy kullanalım, aleyhte oy kullanalım ve tepkimizi gösterelim diyor. Yani muhalefet bölünmüş ve cılız. Sonuçta Putin istediğini alacak gibi ama bu eskisi gibi e, büyük bir zafer olmayacak gibi e, Rusya'da, çünkü artık politik sistem eskisi kadar güçlü bir şekilde toplumdan destek bulmuyor deniyor Carnegie Rus sitesindeki yazıda.
Rusça medyadan böyle bir de Türkçe yazılanlardan bir bakalım. Belki de Türkçe geçtiğimiz hafta içinde Rusya'daki oylama ile ilgili yazılan en önemli ya da en geniş, en ayrıntılı konu B B C'nin Türkçe sitesinde çıktı. Anayasa oylaması nedir, ne anlama geliyor, nerelere uzanabilir konusunu oldukça geniş işledi B B C Türkçe ve e, hatta öylesine geniş ki Putin kimdir, nereden ortaya çıktı, nasıl gelişti, nasıl güçlendi, iktidardaki gücü nasıl elinde topladı ve bundan sonra nereye gidebilir gibi oldukça geniş, kapsamlı bir yazı. İsteyenleriniz B B C e, Türkçe'de bunu bulabilir. Önceki gün çıkmıştı bu yazı. Biz de küçük bir özetini yaparak bu yazının programımıza devam edelim.
Vladimir Putin kimdir? Rusya'da başlayan anayasa değişikliği referandumu neden önemli? Eva Ontiveros, B B C Dünya Servisi, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi. Rusya'nın son yirmi yılına damgasını vuran Putin'in iki bin otuz altı yılına kadar iktidarda kalmasının önünü açan anayasa değişiklikleriyle ilgili referandumda oy verme süreci başladı. Oy verme işlemi bir Temmuz'da sona erecek. Değişikliklerin kabul edilmesi halinde mevcut görev süresi iki bin yirmi dörtte sona eren altmış yedi yaşındaki Putin, altışar yıllık dönemlerle iki kez daha aday olabilecek ve adaylığını koyup bu seçimleri de kazanması halinde on altı yıl daha iktidarda kalabilecek. Referandumun ilk etapta yirmi iki Nisan'da yapılması öngörülüyordu. Ancak koronavirüs salgını nedeniyle oy kullanma işleminin başlaması yirmi beş Haziran'a ertelendi. Bu tarih aynı zamanda yine koronavirüs sebebiyle yirmi dört Haziran'a ertelenen ve Rusya'nın ikinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'na karşı galip gelmesi sebebiyle kutlanan Zafer Günü'nün yetmiş beşinci yıl dönümü törenlerinden bir gün sonraya denk geliyor. Gözlemciler Zafer Günü kutlamalarının milliyetçi duyguları artıracak şekilde planlandığını ve bunun da genellikle Putin'in lehine bir durum yarattığını söylüyor. Neden referandum yapılıyor? Putin, Ocak iki bin yirmide anayasayı değiştirmek için referanduma gidilmesini önerdi. Putin'in önerisi anayasada yaklaşık iki yüz civarında değişiklik yapılmasını içeriyor. Yapılan değişiklikler Putin'in şu ana kadar üst üste görev yaptığı dönem sayısını sıfırlıyor. Böylece aday olması ve ilki iki bin yirmi dörtte yapılacak iki seçimi de kazanması halinde Putin'in görevde geçirdiği süreye on iki yıl daha ekleyerek iki bin otuz altıya kadar iktidarda kalmasının önündeki yasal engel kaldırılıyor. Diğer değişiklikler içerisinde parlamentonun görev yetkileri de artırılıyor. Daha önce devlet başkanında olan başbakanı atama görevi parlamentoya devredilirken yargıdaki atamalar konusunda ise devlet başkanının yetkileri artırılıyor. Devlet başkanının yerel yönetimler ve belediyeler üzerindeki yetkilerinin kapsamı genişletiliyor. Ayrıca evlilik kavramını kadın ve erkek arasındaki birlik olarak tanımlayan bir ibare de ekleniyor. Böylece eşcinsel evlilikler anayasaya aykırı hale getiriliyor. Rusya gözlemcileri bu değişiklikleri Putin'in geleneksel ve milliyetçi ideolojisinin anayasaya yansıtılması olarak yorumluyor. Bugün Putin'in Rusya'daki durumu sarsılmaz görünüyor ama iki bin yirmi dörtte dördüncü dönemi sona erdiğinde ne olacak? Hiç kimse geleceği göremez. Ancak Vladimir Putin planlayabilir.
Ve son bölümümüzde her zamanki gibi bir uzman görüşü alalım. Rusya uzmanı Hakan Güneş bu konuda görüşlerini bizle paylaşacak. Bu konu dediğim hangi konu? Yine aynı konu. Rusya'daki anayasal e, süreç, anayasa oylaması konusu. Bir kere ilk sormak istediğimiz konu nedir bu oylama, nedir, gündem nedir? Yani pek çok konu var. iki yüzün üzerinde madde değişiyor. Tek bir oylamayla, tek bir evetle ya da tek bir hayırla değişmeyecek her neyse. Bunlar nedir sosyoekonomik konulardan siyasi reform konularına kadar? Onun bir özetini ve yorumunu isteyelim Hakan Güneş'ten.
Aslında detaylı pek çok madde var fakat özetini şöyle yapalım. Ee, en önemli e, halk açısından en önemli getirisi e, bir takım sosyal e, yardımların arttırılmış olması ve özellikle emekli maaşlarının bir e, endekse bağlanarak e, düzenli olarak artması, yani enflasyon karşısında emekli ezilmeyecek. Yine aynı şekilde e, asgari ücret ve yine dezavantajlı kesimler konusunda e, önemli bir takım e, avantajlar e, sağlayan e, maddeler e, anayasaya e, giriyor. Bu güzel. Bunun dışında Vladimir Putin en azından altını çiziyor ki nedir bu yeni pakette yer alan? Parlamentonun gücünün arttırıldığını başkanla kıyaslandığında söylüyor ama bu tam gerçekte böyle değil. Parlamento bazı kabine üyelerini onaylayacak, sadece ne diyeyim güven oyu verebilecek seviyede ama kilit e, bakanlıkları, savunma işleri gibi e, hala e, başkan e, doğrudan onaylıyor ve onun onayı önemli ve başbakanı görevden alma yetkisi var. Dolayısıyla çok büyük bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Peki en çok konuşulan noktaya gelelim. Bu anayasa değişikliğiyle birlikte e, Rusya Federasyonu doksan üç Anayasası'nda belirtilen e, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı iki üst üste dönemden fazla aday olamaz, başkan olamaz ibaresindeki üst üste kelimesi kaldırılıyor. Yani daha önce bu böyle olmadığı için Vladimir Putin biliyorsunuz iki bin iki bin sekiz arasında iki dönem başkanlık yaptı. Başbakan oldu iki bin on ikide tekrar geldiğinde bu kez ara verdiği için, hani üst üste iki dönem olmadığı için üç ve dördüncü dönemine geçti. Şu anda iki bin yirmi dörtte bitecek olan dördüncü dönemindeyiz. Şimdi bu üst üste ibaresi daha önce olmuş olsaydı Putin iki bin sekizden sonra bir daha aday olamayacaktı. Ve bu anayasa kabul edildiğinde ki ediliyor, ondan sonra bundan sonraki süreçte olamayacak. Fakat çok da ilginç bir nokta var burada. Anayasa değişikliği yapıldığı andan itibaren, yürürlüğe girdiği andan itibaren her şey sıfırlanmış olacak. Dolayısıyla bundan önceki dört dönem yok sayılacak ve Putin bu yeni anayasanın hükümleri sıfırdan başladığı için iki bin yirmi dörtte de aday olabilecek. Birinci kanal Pervi kanal, Rusya birinci kanalının Putin'le yakın zamanda yapmış olduğu röportajda tam da propaganda filmi olarak hazırlandı. Orada soruluyor iki bin yirmi dörtte aday olacak mısınız diye. Günü geldiğinde karar vereceğim diyor. Bu ne demek? Bu demek oluyor ki hayır demiyor. Şu anda hayır demeyen bir liderin de tahmin edebileceğiniz gibi çok büyük olasılıkla iki bin otuz altıya kadar, yani iki dönem daha aday olabileceğini görüyoruz, anlıyoruz. Bu yöndeki eleştirileri haklı çıkarıyor. Yani Putin bir bakıma dünya tarihinde en uzun süre liderlik yapmış isimler arasına katılacak gibi görünüyor. otuz altı yılı bulmuş olacak bu durumda. Dolayısıyla eleştirilerin odağında bu konu var. Bu anayasa değişikliği oylaması da tam da bu nedenle yapılıyor. Bunu parlamentodan da geçirebilirdi. O çoğunluğa sahipti. Fakat değişikliği halk oyuna sunması bu konudaki tartışmaları azaltmak ve geniş bir katılım ve onayla bu sürecin daha az tartışılır olmasını sağlamaktı. Bu nedenle de sandıklar evlere, iş yerlerine taşındı. Ee, ve salgın koşulları hiçe sayılarak işte bir e, zafer gösterisi yürüyüşü yapıldı ve ayrıca da ard arda çeşitli sosyal e, destek paketleri e, açıklanıyor. Dolayısıyla e, bu oylama e, Putin'in iki bin otuz altıya kadar liderliğini e, açacak bir e, süreç olarak tanımlanıyor ve Putin burada olabildiğince kutuplaştırmadan uzak, birleştirici bir rol oynamaya çalışıyor. Popülaritesinde belirli bir düşüş var ancak yine de Putin'in hala çok etkili bir lider olduğunu Rusya içerisinde söyleyebiliriz.
Peki acaba bu oylama ne derece demokratik şartlarda, ne derece adil şartlarda yapılıyor? Ee, bütün dünyada çünkü bazı seçim standartları var. Ona uyuluyor mu Rusya'da bu anayasa oylama sürecinde? Ee, aynı zamanda sık konuşulan bir konu, Putin'in popülaritesi ne düzeyde? Gerçekten de son iki üç yıl içinde öyle ciddi olarak düşüyor mu? Bu konuları da e, yine uzmanımız Hakan Güneş'ten rica edelim yorumlamasını.
Anayasa değişikliği oylaması konusunda ikinci önemli bir nokta seçimlerin hür ve daha doğrusu oylamanın hür ve adil bir ortamda şartlarda yapılıp yapılmadığı. Hemen yanıtını verelim. Hayır. En önemli nedeni şu, uluslararası gözlemciler yok ama bundan daha önemlisi seçim sandıklarında, seçim mahallerinde müşahit yok, gözlemci yok. Dolayısıyla bu seçimlerin güvenilirliğine, oylamanın güvenilirliğine ve geçerliliğine çok büyük bir gölge düşürüyor. Belli ki Vladimir Putin bunu çok da önemsemiyor. Önemsediği en önemli şey katılımın yükseltilmesi. Zaten bu anayasa değişikliğini parlamentosunda onayladı aslında ve halihazırda geçerli hale gelmiş durumda. Fakat burada popüler bir destek arıyor, halk desteği arıyor yeni dönemde tartışmaları azaltmak için. Fakat bu kararı aldığında salgın daha Yeni gündeme girmişti. E, o şartlarda alınmış bir karardı. Şimdi salgın şartlarında bazı şeyleri erteledi. Özellikle e, bu oylamanın tarihi tabii Nisan'da yapılacakken işte şimdi Haziran'a e, geldi ve bir hafta bir zamana yayıldı. E, evlerde gidip e, oy toplanıyor, iş yerlerine sandık kuruluyor. Bunların çoğunda gözlemci, e, çok büyük bir kısmında gözlemci yok. Dolayısıyla çok büyük e, seçim standartları açısından çok çok e, zaaflı, problemli bir e, oylama e, gerçekleştirilmiş e, durumda. Bütün bunlara rağmen Vladimir Putin yapmış olduğu sosyal reform paketleriyle emekliler, yeni doğan çocuklar konusunda devletin sunacağı olanaklar ile katılımı arttırmaya, seçim sandıklarını ev ev dolaştırma, iş, işi, iş yeri iş yeri dolaştırmak suretiyle de arttırmaya çalışıyor. Bu, bunun sonuçlarını göreceğiz. Fakat oylama öncesi yapılan yoklamalarda, pek çok farklı kuruluş tarafından yapılan yoklamalarda yani böyle bir yüzde altmış kırk bandında, yüzde altmış evet, yüzde kırk hayır katılacak olanlar açısından, ama katılımın ne olacağı konusundaki e, tartışmalar e, ve yoklamalar oldukça e, şüpheliydi. Şimdi göreceğiz. Görünen o, o, o ki gerçek katılımın epeyce artırılacağı, e, bir takım rakamlarla oynanacağı e, görülüyor. Bütün bunlar Putin'in popülerliğinin bittiği anlamına gelmiyor. Böyle bir yorum e, yapmayalım ama bu popülerliğin belirli bir düşüş içerisinde olduğunu da e, söyleyebiliriz. Özellikle salgın koşullarında gerçekleştirmiş olduğu maskesiz ve mesafesiz e, zafer geçit töreni, faşizme karşı zafer geçit töreni çok çok tartışılacak. Seçimlerden hemen sonra en çok konuşulacak konuların arasında olacak.
Evet, uzman görüşünde Hakan Güneş böyle özetledi Rusya'daki son tartışmaları, anayasa oylama sürecini. bir Temmuz'daki artık son günden, son oylama gününden sonra bu konu netleşecek. Rusya'nın nereye gittiği, katılımın ne olduğu, protesto ve katılmama, red oyları, bunların ne ölçüde olduğu, bunun Putin iktidarını tehdit edip edemeyeceğini, bütün bunları eğer olağanüstü bir başka gelişme olmazsa önümüzdeki haftaki programda ele alacağız. Bu haftalık bu kadar. Kuzey Gündemi'nin gelecek haftaki bölümünde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.